Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz biliyorsunuz Kemal Kılıçdaroğlu ile yaptırmış olduğum pankart birilerini çok feci bir şekilde zıplattı. Ben de bunun üzerine yeni bir çalışma yaptım. Bu seferki çalışmam daha fazla kişiyi zıplatmanın ötesine hoplatacağını düşünüyorum. Değerlendirmeyi size bırakıyorum. Hatta o pankart öyle bir işe yaradı ki adam artık mutfağa su içmeye bile girmez oldu. Artık videolarını mutfaktan değil değişik değişik mekanlardan çekmeye başladı. Tabii ki siz de bunun farkındasınız. Şimdiki çalışmamda sizden sadece paylaşım desteği bekliyorum. Bunları her yerde paylaşın ki onların inlerine girelim ve iyice kudursunlar. Ben sizden başka hiçbir şey istemiyorum. Benim çalışmam mizansel biliyorsunuz. E, izahı olmayan şeyin mizahı olur. Hadi bakalım, değerlendirmeyi yine size bıraktım. Her gün girdin mutfağa, aldın eline soğan. Şaşırtmadı bizleri, gene koydu Erdoğan. Mutfağından çektiğin videoların tutmadı. Acımadı Erdoğan, yine size sapladı. Kambur teyze demişti Kemal'den olmaz deyi. on iki seçim oldu, bırakıp da gitmeyi. Masanıza aldığınız bütün boş adamları, var onların içinde ağzı bozuk bir karı. Sana söz deyip durdun, millet yemedi bunu. Hiç iyi görmüyorum Kemal senin sonunu. Bay Bay Kemal gelmiyor, döndü geri gidiyor. Edirne Fetip'inde Selo onu bekliyor. P K K'ya Kandil'e döndünüz yüzünüzü. Heh, bizi ilgilendirmez, yiyin birbirinizi. Yutturduk hepinize Erdoğan'ın hapini. Şimdi sen kullan Meral o süpürge sapını. Anladın? Ne demek istediğimi merak edenler varsa şu videoyu dinlesinler. Ona göre yorum yapsınlar. Ben sizin anladığınız dilden konuşmaya devam edeceğim. Hadi eyvallah.
Şimdi bu seçimde özellikle kadınlara sesleniyorum. Bu süpürgelerle, bak sapını söylemiyorum ha. Sapını söylemiyorum. Sapıyla başka bir şey. Ama ama ucuyla hayırlısıyla süpüreceğiz inşallah.